Doktor Ceyhun Nuri hocamızla boyun ağrılarının yaygın nedenleri üzerine yaptığımız söyleşide yine sizler için son derece faydalı içerik hazırlığına başladık. Bu kapsamda hocamıza boyun ağrılarını ne tetikliyor olabilir diye sorduk. İşte cevabı sizlerle.
Yani burada hocam aslında birinci sorunun cevabı burada da geçerlidir de. Yani kişi eğer diyelim ki bir ablamız evde çaydanlığı doldururken bileğinden, dirseğinden gücünü almaz da bunu sündürerekten ta boyun kuşağına kadar kasmakla bu işi götürmeye çalışıyorsa elbette ki bir basit salatalığı doğrarken bile tüm boyun bölgesinin kasılmasına sebebiyet verebilir. Aynı zamanda unutmayın ki kolumuz boynumuzun devamıdır. O zaman kolumuzdaki bir problem ki bununla ilgili başka videolarımızda işte kolum neden ağrıyor, boynum neden ağrıyor gibi videolarımıza başvurabilirsiniz. Orada bir koldaki problem boyuna yansıyan ağrılarla karşımıza gelebilir. Yani eğer bir kolda bir tetik noktası veyahut da kolda bir fasyal bir kısalık, gerginlik var ise bu boynumuza yansıyan ağrıyla karşımıza gelecektir. O zaman bir koldaki bir problem sorgulanması lazım. Boyuna yansıyan bir durum var mıdır? Artı özellikle ev hanımları iş yaparken, evi süpürürken, tabiri yerindeyse evi süpürme esnasında e, süpürgeyi bedenlerine yakın tutmaz da bedenlerinden uzak mesafelere süpürmeye, uzak mesafe yerleri süpürmeye kalkarlarsa bu esnada maalesef hem bel hem de boyun bölgesinde çok ciddi kasmaktadırlar. Bunun tekrarlayan bir sürece dönüşürse elbette ki fıtıklaşmalar da kaçınılmaz olacaktır. Şimdi bununla birlikte özellikle boyunda bir problem olduğunda lütfen ta aşağıya inip ta kuyruk sokumuna bakmanızı tavsiye etmekteyim. Çünkü eğer kuyruk sokumunda bir, bir açılanma yaşanırsa, yani kuyruk sokumunda bir değişim yaşanırsa geminin dümeni, bu omurga gemisinin dümeni kuyruk sokumumuzdur. Eğer burada bir açılanma yaşanırsa o zaman burada hafif bir dönüş tüm omurgaya bir çikolata kağıdı burulmasına sebebiyet vererekten boynumuzdaki omurların da burulmasına ve dolayısıyla tek taraflı bir tarafın daha çok tonusun artışına, bir tarafın daha e, hipotonus dediğimiz daha düşük tonusta olmasına sebebiyet verecektir. İşte bu durumda da boynun hem dönmesine hem tek taraflı neye sebebiyet verecektir? E, ağrıya sebebiyet verecektir. Burada çok dikkatinizi çekmek istediğim bir başka nokta var. Bugün genç çocuklarımız, özellikle kızlarımız ve küçük oğlanlarımıza saç tıraşlarının dikkatini çekmek istiyorum. Çünkü eğer e, bir tarafını çok uzun bıraktığında çocuklarımızın saçını, o zaman çocuk O tek gözle bakmak istemediği için, çift gözle bakmak için saçını da sürekli uğraşamadığı için ne yapmak zorunda kalıyorlar? Sürekli baş pozisyonlanmalarını değiştirmek zorunda kalıyorlar. İşte bu şekilde bir ay, iki ay boyunca böyle devam eden çocuklarımız maalesef bir tarafının kas boyunlarının kısalmasına, bir tarafının da e, maalesef işte kaslarında düzensiz bir balansı, yani tonus balansının bozulması neden olacak. İşte bu da zamanla hem göz problemine hem de boyun, aynı zamanda genç çocuklarda baş ağrılarının e, önemli bir sebeplerinden birisidir. Bebeklerde, bebeklerin e, anneler, süt bebeklerinden bahsediyorum. Daha yeni doğmuş bebeklerden bahsediyorum. Anneler aynı pozisyonda e, hep emzirdiklerinde ve aynı pozisyona yatırdıklarında, diyelim ki annenin en kolayına gelen işte sağına yatırıyorsa veya da soluna yatırıyorsa, çocuk aynı pozisyonda maalesef bir ay, iki ay geçirmek zorunda kalıyor. İşte bu durumda boynunun bir tarafındaki kaslar daha çok kasılmak, bir tarafındakilerde ise e, uzamalar başlıyor. İşte bu da boyun pozisyonlanması ve zamanla da göz duruşlarında ve baş duruşlarında problemlere sebebiyet verecektir. Bu da zamanla belki bir yaşına, iki yaşına, üç yaşına, dört yaşına geldiğinde bu çocukta hem boyun hem de baş ağrılarında çok ciddi problemler yaşanacaktır.